Daha önce videolar ilk çıktığında herkes videolar aldı. Yabancı dil kasetleri koyuldu. Sabahtan akşama kadar çocuklara izletildi. Zannedildi ki bunu duyan bebekler İngilizceyi konuşmaya başlayacak. Ama hiçbirisi İngilizce konuşamadılar. Halbuki dadısı yabancı olan çocuklar birkaç ay içerisinde o dili konuşmaya başlıyorlardı. Sebebi ne? Buradan şu anlaşıldı ki eğitimin olabilmesi için, terbiyenin olabilmesi için çocuğun kendisini eğitecek kişiyle duygusal bağ kurması gerekiyor. O kişinin de çocukla bağ kurması gerekiyor. Bu bağın oluşabilmesi için de güvenli bir ortam olması gerekiyor. Eğer ortam güvenli değilse, eğitimi veren kişi ya da alan çocuk kendini güvende hissetmiyor ise duygusal bağ kurulamıyor. Çünkü duygusal bağ kuran beynimizde ön bölgede bulunan ayna nöronlardır. Ayna nöronlar da aktive olabilmesi için kendini güvende hissetmesi gerekiyor beynin. Dolayısıyla güvenli